Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Survival serisindeyiz. Ben Atakan. Evet, böyle chest çıkmış. Evet.
Haydi başlayalım bebek.
Evet, her zamanki gibi İsmail de yanımda, yoksa videoyu kim çekecek?
Efe.
Abi o 2 dakika çekti de. <gasps> Koyun! Yatak sorunu yok.
Kuzu. Kuzu.
Yatak sorunu yok.
Ben ona oyun diyorum. Koyun, oyun.
Koyun oyun.
Çünkü K'sini çıkartırsan oyun oluyor ya.
Farkındayım.
Oyun.
Oğlu şuraya düşmüş.
Biz oyunu kestik az önce.
Balçık mı var benim yanımda ya? Bir şey hareket ediyor gibi. Ha, XP'miş.
Ha, experience.
XP'len.
Büyük biyomlar söyleyelim.
Evet. Ne yapacağım ben o konuyu ya?
Dostum.
Yes.
Ne yapıyorsun?
Taş kasıyorum.
İyi misin? Nasılsın?
Daha ağaç kasmadan taş.
İyi misin? Nasılsın? Yani
İyiyim.
bir sorunun var mı? Çocuklar nasıl? Ya o taşları nasıl alacağım?
Bende bir sorun yok da sende çok büyük var gibi.
Bende ne varmış? Neyse neyse ya.
Hafıza kaybı.
Neyse. Abi ben ilk başta buraya ev yapacağız sandım.
Saçmalama abi. Ciddi misin?
Evet.
Ben yeraltı evi yapmayalı.
Aynen. Ben yapacağım ya bugün abi.
Adamın canı çıktı. Aa, kastı. Ya yine kastı.
Abi iPad'de de Survival serisine başlayalım mı? Ne dersin iPad'de?
iPad abi çok sıkıcı. iPad'de.
Gerçi o da var. <laughs> iPad harbiden çok sıkıcı. Ama yeni pasta filan çıktı ya, o oyunu eğlenceleştirdi.
Sanki ben yapabiliyorum abi.
Şeydi.
Benim dünyada inek yok. Yani.
Kova filan da çıktı.
Kova çıkmasa zaten pasta yapılmayacağı için.
Yani.
Demir var.
Nerede lan? Ha.
Tahta kazma ama crafting yapmam lazım. Burası suya çıkıyor kesin. Kum var.
Yok canım. Anam. Ama bak burası çıkmıyordu.
Pumpkin.
Pumpkin. Kin. Pumpkin skin.
Şimdi neyse ben o kırmızı mushroom da birazdan alırım, demirler kaçmasın. İlk günden demir bulduk arkadaşlar.
O nasıl bir şeydi ya? Konuşma tipi. Şuradan tahtaları alalım.
Senin normal konuşma tipinde abi.
Nasıl abi ya?
Bir sorun değil.
Ne saçmalıyorsun sen?
Sen ne saçmalıyorsun?
O benim kanımda var. Aynı seninki gibi.
Benim kanımda çay var abi, ben Karadenizliyim.
Cidden mi?
Evet. Karadenizliler her gün çay içer.
Hangi şehir?
Giresun abicim, Giresun.
Ha, tamam.
Sanki bilmiyoruz da. Sen de Ankaralısın.
Ne Ankara'sı?
Öyle değil misin?
İstanbulluyum.
Annem öyle söyledi.
İnmiyorum. Acıktığıma göre şeyim var. Şey açık canavarlar.
Çömür.
Yok işte. Neyse ama meşalem var.
Abi texture pack gibi gözüktü az önce bir şeyler, taşlar. Videoda değil, gerçek kendi gözümle gördüm.
Hazır karanlıkken texture pack'ime geçeyim bir saniye. Texture pack'im yok ama istersem yapabilirim.
Aynen.
Ama sevmiyorum ben texture pack'i ya.
Ya evet ya, o kadar da güzel gözükmüyor. Ama bazı aletler falan gerçekçi. O güzel.
Crafting table mesela güzel gözüküyor, böyle dolap gibi gözüküyor.
Hı hı. Oba pumpkinler.
Oha.
Bu ne? Bakar mısınız?
Kaç yüz tane pumpkin var?
Bakar mısınız?
Pumpkin partisi. Sen pumpkin değilsin. Katılamazsın.
Sen ne değilsin?
Ben katılmıyorum. Ben partiyi yok ediyorum.
Hadi başımıza giyelim de biz de katılalım abi. Başımıza giyelim. Çok daha iyi. Kendisini
Ama parti bitti. It's mine.
artık bir tek sen partide varsın. Eziksin sen. Senin kimse partine gelmiyor.
<laughs>
Abi ev yapacaksın mı sen?
Hayır. Filan.
Abi çünkü 5 dakikamızı bitirdik.
O benim bildiğim 14 dakikada gece oluyor. Ha, şey dedim ben.
Hadi 12 dakika olsun. Survival'larımız bundan sonra 12 dakika.
Değilsin.
12 dakika olsun abi, uzatalım işte. Ne olacak 15 dakikadan az.
Kolay yüklenmezse görürsün.
Abi 10, bizim şeyimiz 12 dakika zaten Hunger Games'imiz.
Aa, evet.
Yani.
Ama o çok zor yüklenmişti.
Abi ama o ilk videomuzdu.
Hihihi.
Video severim ben video. Biraz daha kesmem gerekiyor. Ağaç.
Amma da güzel şarkı.
Çok acıkıyorum.
Milyoner oldu.
Havuzdaki.
He. Arkadaşlar biz adam şarkı kopyaları falan çektik. Öyle. Oyun oyun.
Gentleman kopyası, PSY kopyası.
Oyun öyle bir oyun bulduk.
Ay PSY diyorum.
Öyle bir oyun.
PSY kopyası. O zaman Gentleman de PSY kopyası olacak. Gangnam Style.
PSA. PSA.
Umurumda bile değil.
Zaten hiçbir şey umurumda değil.
Bak sana çekmişim.
Kesin kesin.
Evet abi, senin de umurunda değil.
Nasıl umurumda değil? Çok da umurumda abi.
Mesela umurunda olan ne?
Futbol.
Sen basketbolcusun be.
Spor. O zaman.
Ha.
Handball.
Handball.
Voleybol.
Az önce nasıl söylediğini duydun değil mi? Handball.
Handball. Öyle söyleniyor.
Handball.
Hayır, handball. Öyle söyleniyor. Handball değil.
Handball deniyor.
Handball.
Her neyse. Üf. Biraz daha ağaç kesmem gerekebilir. Kapı nerede? Kapı nerede? Gece oluyor.
Kapının bile yok. <laughs> Giriş yeri de ben.
Ya.
Neyse neyse abi. Ama zaten şu an videoda gece oldu neredeyse.
Yo abi.
Evin içi geceymiş gibi gözüküyor.
Koşamıyorum. Koşamıyorum ben.
Elma da altın elma gibi gözüküyor.
Zaten altın elma o İsmail ne diyor?
Item var ve acıktı. Koşamayacak, yazık.
İstesem yemek yerim.
Biliyorum.
Bakın çok hızlıyım ben. <gasps> Elma.
Oba. Altın elma gibi gözüküyor. Cidden. Uykum geldi.
Oğlum saat kaç sen biliyor musun?
Biliyorum.
Çünkü bilgisayarda yazıyor. 12.40.
Aa, öyle mi? Ben saate bakmadım. Tahmin ettim. 1.48 diye. Ne yapıyorsun ha kasa? Kasa. Kasa.
Mushroom Steve 5 dolduruyor bebek.
5 dolduruyor bebek.
Arkadaşım bu ne iş?
Ben zorda mıyım? İlk gece zordayız arkadaşlar. Var mı böyle bir şey İsmail?
Var filan. Acayip aydınlat abi. Çünkü gece olmasa bile evin içi geceymiş gibi gözüküyor.
Aa, kapı yapmam gerekiyor benim.
Acayip kolaylıkla yaparsın yani. Senin için sorun yok. Dur ya şu envanterimi falan göstereyim. Şimdi biraz zoom yapalım da uzaya geçelim. Uzak, uzak.
Canavar girebilir.
Canavar o. Bal kabağı küpü. Hani magma küpü falan var ya. Bal kabağı küpü.
Pumpkin küp. Hiç uyumuyor.
Bal kabağı küpü.
Pişecek he.
Magma küpü.
Bu kalsın burada.
Magma küpü.
Bak bakayım.
Onu niye yaptın? Ha.
Demek bu survival'ı ben değil de sen çeksen hiçbir şey yapmayacaktın var ya.
O ne demek ya?
Her şeyi unutacaksın. O ne için, bu ne için, şu ne için, ne yapıyorsun? Ay ben sana ben.
12 dakikaya son 1 dakika.
12 dakikaya son bir dakika. Sandık yapmayacağım ben.
Hemen son videoyu durdurduktan sonra, bitirdikten sonra devam edeceğiz.
Sandık yapmıyorum hemen. Aynen. Başka bir survival çekmiştik ama İsmail onu istemedi. Ben de onayladım.
Abi çünkü biraz komik bir şey olmuştu.
Ağaç ev.
Aklıma komik bir şey gelmişti.
Bir ağaç ev vakası.
Evet. Oba mantar.
Onun için gittim ya buralara. Aman değilim.
Ben de anlamadım sanki.
Bir şey hareket ediyordu orada. A, koyunmuş.
<laughs>
Oh shit. Creeper falan diye düşündüm bir an ama.
Allah.
Oo, kömür var mı? O parlamıyor.
Şimdi ya bu ne arkadaş?
Parlamıyor yahu. Her neyse.
Ve arkadaşlar videonun da sonuna gelelim. Atakan çünkü 12 dakika oldu. Doldurduk.
Peki o zaman şu mantar.
Bölüm 2'de görüşmek üzere. Bu sefer de ben kapatayım hadi.
Tamam.
Bölüm 2'de görüşmek üzere.
Öyle kapatılmaz. Atakan ile Minecraft oynuyoruz da bir Survival serisinin bir bölümünde daha beraberdik. Ben Atakan ve yanımda İsmail. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.